Herkese merhaba arkadaşlar. Bir sezonu kapattık. MasterChef iki bin beşin şampiyonunu bulduk. Mutlu muyuz? Hmm. Yani hmm, pek bir şey diyemeyeceğim. Acısıyla tatlısıyla MasterChef iki bin beşi kapattık. Dördüncümüz Hakan, üçüncümüz Çağatay, ikincimiz Özkan ve şampiyonumuz Sezer oldu. Ben, e, Özkan şampiyon olsun istedim. Yalanım yok yani. O kadar güzel tabaklar hazırlandı, o kadar güzel bir şekilde sunuldu ki, e, açıkçası, e, Mehmet Şef'in bu kadar düşük puan vereceğini tahmin etmemiştim. Gerçi tahmin etmem gerekiyor çünkü adam her daim düşük puan veriyor zaten. E, ama, e, ben zaten geçen seneden, önceki seneden hep böyle tahmin ediyorum. İmza tabaklarına gelindiğinde ilk kimden başlıyorlarsa yanındaki kazanıyor. Evet. Bunu, e, iki bin yirmi dörtte, e, ondan sonra Kerem'den başladıklarında, yirmi üçte Tahsin'den başladıklarında hep bunu fark ettim. Hep bunu gördüm. E, benimle aynı fikirde olabilirsiniz ama yani benim açımdan böyle ge-, gelişti. E, yani iki bin yok, geçen sene, geçen sene kazananı Onur'un kazanmasını istedim ama Kerem'in de kazanmasını istemiştim. Sonuçta ikisini de destekliyordum. E, Hasan'la Eren abi arasında da öyle. Ben gerçi daha çok Hasan'ın kazanmasını istedim ama Eren abiyi de seviyorum şimdi, yalanım yok. Ama, e, All Star yarışmasında, e, şeyi çok istedim yani. Hasan kazansın çok istedim. Çok iyi geldi, çok ilerledi ama mumundan çıkan o poşetten dolayı elenmişti. Üzülmüştüm. Neyse, e, All Star konusuna sonra geleceğim ama biz şimdi dün akşama odaklanalım. E, hatta dördüncü ve üçüncü odaklanalım. Yani, e, bana soracak olursanız şimdi çok böyle konuşulup tartışılan bir, e, şey var. O da, e, şeyin, Sezer'in yapmış olduğu o yanardağ tatlısının basit olmuşluğu. Bence basit falan değil. Yani gayet güzel bir, e, tatlı. Yani ben o tatlıyı yerim. Yani bir coğrafyacı olarak bir yanardağ görseline bayıldım. Yani bu yanardağ görseline bayıldım. Tatlı seven bir insanım. Ha, şurada sizinle aynı fikire gelebilirim. Kaşık atılabilir miydi? Yani kaşık atılması gerekli miydi? Hı hı. Ama sekiz, sekiz buçuklar verilebilir tabii ki. Yani bir dokuzluk, dokuz buçukluk bir tabii ki de değil ama bana göre. Evet, görseli çok güzel. Kuru buz kullanması çok hoş. Neyse, devam ediyorum arkadaşlar. Kısa bir, kısa bir arada kahvemi de aldım. Devam ediyorum. Ee, he, demek istediğim şey de oydu. Yani tatlı mükemmel görünüyordu. Tadını bilemeyiz. Yani televizyon karşısında seyreden insanlar olarak bunu bilmemize imkan yok. Ama şunu söylemeye ihtiyacı duyuyorum. Görsel açıdan mükemmeldi. Yani bu konuda tartışmaya girmeyelim. Ha, kaşıklık mıydı dediğim gibi? Aa.
Kaşıklık değildi. Ama dokuz buçukluk da değildi. Ha, dokuz verilebilir. Ama dokuz buçukluk bir tatlı değildi. Ee, ben yani Sezer'in o tatlısına bayıldım. Bunu söyleyebilirim. Ee, Çağatay'ın çok hakkı yenmiş diye yazılmış. Ee, açık ve net söyleyeceğim. Çağatay'ın yaptığı tatlı mı? Sezer'in yaptığı tatlı mı? Ben Sezer derim. Yani e, görsel anlamda Sezer'in yanardağ pastası mükemmeldi. Ama Çağatay'ınkinde ben bir görsel görmedim. Mesela Hakan'ınkinde yapmış olduğu bulut güzeldi. Ama görsel açıdan bakıldığında e, beni çok çekmiyordu. Yani ben meyve ne kadar seversem seveyim, artık yarışma bittiği için kendi düşüncelerimde koyma hakkına sahibim şu an. Ee, ne kadar e, meyve sevsem de ben daha çok çikolata ve krema insanıyım. O yüzden de ben orada jüri olsam ben de Sezer'in tabağını seçerim ama kaşık atmam. Onun haricinde e, Özkan'ın yapmış olduğu yemekler gayet güzeldi, gayet iyi düşünülmüştü, gayet profesyoneldi. Ee, evet, dün akşam söylenen bazı şeylere katılıyorum. Biraz fazla güvenli oynamış. Güvenli oynamasaydı belki de bir buçuk puanla kaçırmayacaktı şampiyonluğu. Ee, ben bir tık daha üstü olmasını isterdim. Ama biraz Sezer'in de işte siz bizim şefimizsiniz, işte yolumuzu aydınlatansınız, işte son sekizi armağan ediyorum falan filan feş mekanlar da var bu işin içinde. Orada Mehmet Şef bunu anlamış ki ha, sen tabağı anlat falan dedi yani. Demek istediğimi anladınız mı? <laughs> Yani e, acısıyla tatlısıyla tartışmasıyla yani bir sezonu kapattık arkadaşlar. E, ben şöyle topluca bir düşünür, topluca bir ele alıyorum sezonu. Ben ilk defa bu sezonu en başından seyrettim. Ee, hani ilk geldikleri zamandan beri. Ee, daha önceki yarışmalarda geçen sene, ondan önceki All Star iki bin yirmi bir böyle değildim. Ee, yani kim ceket giymeliydi derseniz Ayla, Barış, benim açımdan bir de Onur. Bunlar ceket giymeliydi bence. İlk beşe kim girmeliydi? Ayla, net. Barış e, kesin olmalıydı. Ha, Furkan. Furkan unutmayacak. Furkan. Furkan'ın da ceket alması ve ilk beşe girmesi gerekliydi bence. Ee, onun dışında yani ben bu senenin kazananından memnun değilim pek. Çünkü e, başta sevmiyordum Barış'a olan şey, tavrından ötürü. Şimdi Barış da yok. All Star'a geçiyorum. Şimdi All Star yarışmacıları yarışacaklar. Bakalım orada da böyle yapabilecek mi?
Bu sene All Star Altın Kupa kime gidecek çok merak ediyorum. Ee, desteklediğim çok insan var. Geçen seneden Kerem'le Eda, iki bin yirmi birden Hasan ve tabii ki de daha önce yarışmış olan finalist Alican. Benim favlarım bunlar. Umarım bunlardan biri Altın Kupayı alır. Ee, Eren abi gelmiş, Sergen gelmiş, Dilara gelmiş, Ayaz gelmiş, Barış gelmiş. Yani Barbo gelmiş, daha ne? Batuhan gelmiş, Kıvanç var, Semih var. Yani Erim gelmiş. Gerek yoktu Erim'e ama neyse. Ee, Tolga gelmiş. Yani, e, çok eğlenceli bir sezon olacak arkadaşlar. Kahveleri, çayları alın ve bu akşam televizyonun başına oturun derim. Çünkü bu akşam Beef Wellington'ı en iyi yapan mavi takım kaptanı olacak. Çok değişik bir sistem ele almışlar bu sefer. Eleme sistemini falan farklı yapmışlar. Ee, bakalım kim nereye kadar gidecek? Ben, e, şimdiden Hasan'ı ilk üçte görüyorum inşallah. <laughs> Eren abiyi de ilk üçte görüyorum net. Ee, umarım psikolojilerini iyi dengelerler. Zaten buraya kadar gelmişler, yarışmışlar. Birisi birinci, birisi ikinci olmuş. Kerem de keza ikinci, Alican ikinci olmuş. Eda dördüncü oldu. Ee, umarım iyi bir şekilde, güzel bir şekilde All Star, e, Altın Kupayı da güzelce devam ettiririz. Şimdi oraya gelecek olursak, e, onun videolarını şu şekilde ilerleteceğim arkadaşlar. E, nasıl yapacaktım? Unuttum. <laughs> Devam ettireceğim bir saniye. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızdayım. <laughs> Evet, ne diyordum? All Star'la ilgili. Aa, All Star videolarında, e, bakalım nasıl bir sistem uygulayacaklar. Gene bir, iki, üç oyun. Sonra eleme olarak mı yoksa başka bir şekilde mi? Ona göre videolarımı hazırlayacağım ve buraya yerleştireceğim. En iyi olan altın kupayı kazansın arkadaşlar diyorum. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sezer'i de içten tebrik ediyorum. Ne kadar desteklemesem de kupanın sahibi oldu. Tebrik ediyorum. Ee, bakalım Fur-, e, Furkan <laughs> keşke Allah surette. Bakalım Hakan, Çağatay, Özkan ve Sezer altın kupada bu yarışmacılarla nasıl baş edecek? Nereye kadar gidecekler? Hep beraber göreceğiz diyorum. Tekrar tekrar kulaklarınıza sağlık sevgili arkadaşlar. Bundan sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.